Sessizlikte yankılanan çağrı. Hiç içinizde henüz adı konmamış bir şey olduğunu hissettiniz mi? Ruhunuzda bir fısıltı, sabahın erken saatlerinde sizi uyandırmakta ısrar eden sessiz bir rahatsızlık. Bu kaygı değil, hırs değil, daha derin bir çağrı. Türkiye'de göğe değen camilerin ve çölü bilen kalplerin ülkesinde kadim bir bilgelik vardır. Ruh gözlerin henüz görmediğini tanır. Ve belki de şu anda başınıza gelen budur. Bu mesajla tesadüfen karşılaşmadınız, kelimelere rastlamadınız. Size yol gösterildi, size çağrıldı. Hikayenizde belki de hayatın telaşıyla gömülmüş ve yeniden harekete geçirilmek üzere olan bir şey var. Ve bu çağrı dostum, gürültüyle gelmez, sessizlikle gelir. Sufilerin iyi bildiği sessizlik, kalbin gezgin rahipleri Tanrı'yı insanların sözlerinde değil, aralarındaki boşlukta dinlemeyi öğrendiler. Onlar binlerce güç konuşmasından daha çok huzurlu bir kalpte vahiy olduğunu biliyorlardı. Ve bu yüzden size söylüyorum. Eğer artık dünyanın kalıbına uymadığınızı hissediyorsanız, bunun nedeni başka bir krallık tarafından şekillendirildiğinizdir. Türk manevi geleneğinde gerçek çağrının bir misyonla değil, bir huzursuzlukla başladığına inanılır. İçeriden hareket eden, hayatta kalmaktan daha fazlasını talep eden bir şey. Ve miras tam da burada doğar. Stratejik bir plandan değil, uyanmış bir ruhtan. Etrafınızdaki şeylerin parlaklığını kaybettiğini hissettiniz mi? Bir zamanlar önemli görünen telaş, statü, başarılar artık sizi eskisi gibi hareket ettirmiyor mu? Çağrı budur. Bu boşluk depresyon değil, bir yönelimdir. Mükemmel olduğunuz için değil, kaldığınız için seçildiniz. Her şeyin dağıldığı zamanlara direndin ve anlamadan bile dua ettin. Güçsüz bile olsan Tanrı'nın elini bırakmadın. Ve bu, başarılıları inşaatçılardan ayıran şey budur. Sadece refaha kavuşmak için çağrılmadın. Kutsal bir sorumluluk taşıman için çağrıldın. Türkiye'de şöyle bir söz vardır. Görevsiz gelen zenginlik lanet olur. Ama sen, servete dokunmadan önce misyonu taşırsın. Çünkü bu bir son olmayacak, bir araç olacak. Bir kupa olmayacak, ebedi bir şeyin inşasında bir tuğla olacak. Öyleyse her şeyden önce sessizliği dinle. İşte anahtar. Ruhunun çoktan anladığı şeyi zihnin hala kavrayacaktır. Ve her şeyin anlam kazandığı o gün geldiğinde hayatının kesintiye uğramadığını bileceksin. Yeniden hizalanıyordu.
Deneme ceza değildi, biçimlendirmeydi. Geriye dönüp kendimize şu soruyu sorduğumuz günler vardır. Neden?
İslam geleneğinde Türk ruhunda çok canlı olan acının bir ayna olduğu kavramı vardır. Dışarıda eksik olanı göstermek için değil, Tanrı'nın içeride şekillendirdiğini ortaya çıkarmak için. Bu, kil ile çalışan bir çömlekçi gibidir. Kabın değerli bir şeyi içerebilecek hale gelmesi için bastırması, sıkması, yeniden işlemesi gerekir. Ve sen dostum, o kap oldun. Unutulduğunu düşünürken cennet seni herkese verilemeyecek bir şeye hazırlıyordu. Sufi çevrelerinde sıklıkla kullanılan bir ifade vardır. Karanlıkta uçmayı bilmeyenlere Tanrı kanat vermez. Karanlıkta uçmayı öğrendin. Başkaları sahnede gelişirken sen sahne arkasında dayanmayı öğreniyordun ve Tanrı gördü. Ruhun yaralı olsa bile elini uzattığında Tanrı gördü. Umut dolu bir kalple küçüğünü sunduğunda gördü. Gözyaşlarıyla amin dediğinde içindeki her şey neden diye bağırırken gördü. Bu acı ceza değildi, cilalamaydı. Senden yüzeysel olan her şeyi kopardı. İyileştirilmesi gerekeni açığa çıkardı. Bilgeliğe yer açtı. Nedenini biliyor musun? Çünkü şu anda eline verilen şey hafif değil. Kutsal bir ağırlık, amaçlı bir refah, manevi sorumlulukla bir etki ve Tanrı bu tür bir serveti ancak gösterişle değil, sessizlikle dövülmüş birine emanet edebilir. Alkış olmadığında nasıl sadık olunacağını zaten kanıtlamış birine. Acıyı bir bahane olarak değil, yakıt olarak kullanan birine. Çok şey yaşadın, evet. Ama cennetin sana vereceği şey, seni durdurmaya çalışan her şeyden daha büyük olacak. Türkiye'de kadim insanlar ruhun ancak dua ederek ağladığında büyüdüğünü öğrettiler. Ve gözyaşların boşuna değildi, tohumlardı. Şimdi biçme zamanı ama herhangi bir hasat değil, anlayışla alma zamanı. Çünkü içeride acı çekenler şimdi dışarıda yaslanacakları temel olacaklar. Kırılmadın, güçlendin, unutulmadın, hazırlandın ve bu hazırlık kutsaldı. Parayla ilgili değil, misyonla ilgili. Para gelmeye başladığında ruhun sınandığını hiç fark ettin mi? Büyük sayılarda değil, küçük jestlerde, başkalarına davranış biçiminde, değer verdiğin şeylerde. Ve belki de Tanrı'nın belirli kapıları açmak için bu kadar uzun süre beklemesinin nedeni budur. Misyonu hırsla değiştirmemenizi sağlamak istedi.
Özellikle Türk halkının ruhuna kök salmış İslam inancında servet Tanrı'dan bir borç olarak görülür. Bu bir kupa değil, bu bir emanet, kutsal bir emanet. Ve onu alan kişi beraberinde bir amaç yükü taşır. Siz diğerlerinden daha özel olduğunuz için refah içinde değilsiniz. Siz çağrıyı kabul ettiğiniz için refah içindesiniz. Ve bu çağrı paranın sizinle birlikte
Ama görev ilk sıraya geldiğinde para bir araç haline gelir. Ve şu anda sizde aktive edilen şey de budur. Kazanmakla ilgili değildir, sürdürmekle ilgilidir. Sizin olmayan ancak itaatinizi gerektiren hayalleri sürdürmek. Asla şahsen göremeyeceğiniz insanları besleyecek manevi yapıları sürdürmek. Görünüşler, acelecilik ve yüzeysellikle hapsedilmiş bir dünyada özgürlüğü sürdürmek. Yanlış anlamayın. Para konfor satın alabilir ancak asla bir miras satın almaz. Size bir ev verebilir ancak amaçla dolu bir yuva değil. Size takipçiler verebilir ancak size asla anlam vermez. Ve sizi farklı kılan şey budur. Statü değil, anlam ararsınız. Sadece büyümek istemezsiniz. Büyümenizin bir tepki olmasını istersiniz. Etkinleştiren, eken, inşa eden kişi olmak istersiniz. Ve bu refahın farklı bir şekilde gelmesinin sebebi budur. Gürültüyle gelmez, berraklıkla gelir. Egoyu şişirmek için gelmez, nesilleri iyileştirmek için gelir. Sufi geleneğinde şeyleri kendilerine saklayanlar hiç yaşamadıkları şeylerle ölürler denir. Ama sen yaşamaya ve başkalarını yaşatmaya çağrıldın. Bu yüzden cennet sana araçlar veriyor, İçlerinde saklanabilmen için değil. Ama onları görünür ve görünmez dünya arasında bir köprü olarak kullanabilmen için. İmkansız görünenle Tanrı'nın serbest bırakmaya hazır olduğu arasında. Sen bir kanal oluyorsun ve bu kanal bir amaçla aktığında dokunduğu her şeyi dönüştürür. Geçiş, kurtulandan manevi mimara. Her şeyin sadece dayanmak ile ilgili olduğu zamanları hatırlıyor musun? Faturaları ödemek, huzur içinde uyumaya çalışmak, göğsün parçalanmış olsa bile başını dik tutmakla ilgili. Doğru, hayatta kaldın. Ama şimdi artık bu yeterli değil. Çünkü cennet sana sadece direnmeyi öğretmedi. İnşa etmek için eğitildin. Bu dönüm noktasıdır. Yolculuğun değiştiği yer burasıdır. Artık bir kurtulan değil, ruhsal bir mimarsın.
Türk inancında bu geçiş kutsaldır. Sufi geleneği bize gerçek bir liderin önce kendi içinde bir sığınak inşa eden ve sonra dışarıda olanı inşa eden kişi olduğunu öğretir. Ve sen farkında olmadan bunu hep yapıyordun. Başkaları görünürlük ararken sen görünmezlikte dövüldün. Onlar bereket isterken sen ağırlık taşımak için şekillendirildin. Yere düşen her şeyin kırılmadığını öğrendin, bazen dikiliyor. Ve Tanrı seni derinlere dikti. Şimdi yükselme zamanı geldi. Ama inşa edeceğin şey boş bir imparatorluk değil, bir kibir kulesi değil, iyileştiren, özgürleştiren, inancı ateşleyen bir şey inşa et.
Ve şimdi görevin iş olacak. Sen sadece fırtınayı atlatmak için burada değilsin. Rüzgar geçtikten sonra yapıları inşa edecek olan sensin. İnancın yapıları, vizyonun yapıları, mirasın yapıları. Evet, hala korku hissediyorsun. Ama şimdi korku yer değiştirdi. Artık seni felç etmiyor. Sadece sorumluluğu hatırlatıyor. Ve bu ruhsal olgunluktur. Bu yüzden Tanrı bu yeni aşamayı sana emanet ediyor. Çünkü kurtulan rahatlama için ağladı ama mimar vizyon için ağlıyor. Ve vizyon serbest bırakılıyor. Zihninde şekillenmeye başlayan her plan, kapasitenden daha büyük görünen her fikir, yardım etmeyi, iyileştirmeyi, öğretmeyi, dönüştürmeyi içeren her rüya, Tanrı diyor ki, inşa et. Ve sen inşa edeceksin. Aceleyle değil ama amaçlı olarak. Duanın varisi. Sen nesillerin cevabısın. Hiç durup düşündün mü, belki de hayatın kelimelerle bile yapılmamış bir duanın cevabıdır. Belki de sadece erdemlerin yüzünden değil, doğmadan çok önce ekilmiş manevi bir miras yüzünden buradasın. Her taşın bir hikaye taşıdığı Türkiye'de atalardan kalma bir anlayış vardır. Eskilerin duaları asla ölmez, havada kalırlar. Evlerin duvarlarında, camilerin koridorlarında, deniz kenarında söylenen hüzünlü şarkıların notalarında. Ve bir gün onları yaşayabilecek birini bulurlar.
Sen o kişisin. Sen zamanı, kaynağı, sesi olmayan ama inancı olan insanların oğlu, torunu, büyük torunusun. Basit halıların üzerine diz çöküp dua eden insanlar. Tanrım, bir gün ailemden biri huzur içinde yaşasın. Torunlarım daha aydınlık yollar bulsun. Kanım benim yaşadıklarımın hepsinden geçmesin. Sessizce hayal ettiklerini yaşıyorsun. Ve bunun kolay olduğunu düşünme. Bu kutsaldır. Sen aynı anda hem devamlılık hem de kopuşsun. Sevginin devamlılığı, acının kopuşu. Nesiller boyunca süren acı, kıtlık ve korku döngülerini sonlandırıyorsun. Tasavvufta güzel bir ifade vardır. Sen sadece sen değilsin. Sen, senin kalbinin içinde atan binlerce kalbin sesisin. Ve bu yüzden yolculuğun çok farklı oldu. Çünkü her zaman daha fazlasını taşıdığını hissettin. Sanki yaptığın şey sadece hayatını etki...
Sen duanın meyvesisin, amaçlı. Zenginlik aceleye getirilemez. Ruhun hızlı cevaplar için ağladığı zamanlar vardır. Kapıların doğru zamanda açılması için. Belirli bir tarihi olan mucizeler için. Ama gerçek şu ki kardeşim, Tanrı ebedi bir amacı olanlarla asla acele etmemiştir. Sana gelen zenginlik herhangi bir zenginlik değildir. Cepleri doldurmak için gelmez, kaderleri değiştirmek için gelir. Ve bu ağırlığa sahip olan her şeyin oluşması için zamana ihtiyacı vardır. Her duvarın, imparatorlukların yükselip düştüğünü gördüğü Türkiye'de insanlar kendi tarihlerinden ders çıkardılar. Çok çabuk doğan sığ ölür. Sabırla inşa edilen yüzyıllarca sürer. İslam maneviyatının güçlü bir kelimesi vardır. Sabır, sabrı. Ama bu pasif bir sabır değildir. Çalışırken bekleyenlerin, ekerken güvenenlerin, durmadan dua edenlerin, hatta sonucu henüz görmeden bile sabretmelerinin sabrıdır. Yaptığın şey buydu. Vazgeçmenin daha kolay olduğu bir zamanda bekledin, alkış almadan çalıştın, yorgun bir kalple bile hizmet ettin ve Tanrı gördü.
Zalimlikten dolayı geciktirmiyordu. Kabını arındırıyordu. Çünkü zamanından önce gelirse yok eden bir zenginlik vardır. Yanlış ellere düşerse bir tuzak haline gelen bir bereket vardır. Ve Tanrı seni aynı anda hem zengin hem de boş görmek istemedi. Katmanlar halinde dövüldün. Kimliğin iyileşti. Kibrin çözüldü. Niyetin hizalandı. Ve şimdi gökyüzü serbest kalmaya başlıyor. Bağırmandan dolayı değil ama sessiz olgunluğundan dolayı. Sufi geleneğinde insanın kalbinin yağmurdan önceki toprak gibi olması gerektiği söylenir. Bollukta boğulmaya değil, minnettarlıkla emmeye hazır. Sen o toprak oldun ve bu yüzden yağmur geliyor. Berraklık yağmuru, tedarik yağmuru, misyon yağmuru. Yaklaşan bu zenginliğin bir adı, bir amacı ve bir coğrafyası var. Tarafsız değil, yönlendirilmiş, sadece sabırla şekillenmiş olanlar için mantıklı olacak stratejilerle gelecek ve sen öyleydin. Şimdi neden diğerlerinden daha uzun süre beklemek zorunda kaldığını anlamaya başlıyorsun. Kapıların neden sadece belirli bir noktaya kadar açıldığını, neden cennet sessiz görünürken diğerleri çoktan alıyormuş gibi görünüyordu. Bunun nedeni Tanrı'nın senin içinde inşa ettiği şeyin güçlü bir temele ihtiyaç duymasıydı. Sığ bir temeli olan yüksek bir bina değilsin, derin bir esersin ve bu yüzden kalıcı olacak. Bu yüzden anlayın, amacı olan
Ve kaç kez boşaltıldığınızı hissettiniz? Her şeyinizi kaybettiğinizi mi? Biraz bile tutunamadığınızı mı? Bu, Tanrı'nın ambarı temizlemesiydi. Sizi bir kanala dönüştürmek için. Zorluklarla eğitildiniz, ruhunuzla cimri olmamak için. Ama her tohumun gerçek değerini anlamak için. Verimli toprağı boş topraktan ayırt etmek için. Stratejik olarak vermek için, amaçlı yatırım yapmak için, ayırt ederek ulaşmak için. Şimdi anlıyorsunuz. Önemli olan zengin olmak değil, cennetin akışını dünyaya salmak ve bunun için size vermeniz için verileni geri tutmayı bırakmanız gerekiyordu. Düşman sizin gibi seçilmiş olanları geri tutmaya çaresizce çalışır. Çünkü bu akış akarsa hayatların dönüşeceğini bilir. Bu kanal aktive edilirse aileler iyileşir. Bu amaç sürdürülürse tüm soylar yön değiştirir ve bu sizinle başlar. Sufi maneviyatında güzel bir imge vardır. Gerçekten zengin olanlar başkalarının beslendiğini görmekten zevk alanlardır. Sadece yemekle değil ama umutla, onurla, inançla, yollarla. Bu tür zengin olacaksın. Rakamları toplayan değil, kaynakları kanalize eden, dua eden, hizmetleri harekete geçiren, mucizeleri destekleyen. Çünkü sen bir amaç olmayacaksın. Sen bir araç olacaksın. Sen bir köprü olacaksın.
Sen bir ses ve bir tedarik olacaksın. Ve her şeyi değiştiren fark budur. Biriktirenler kendilerini izole ederler. Akanlar bağlanır. Geride tutanlar hastalanır. Paylaşanlar gelişir. Sen gelişiyorsun. Tanrı sana güveniyor çünkü parayı bir put değil bir araç yapmayı öğrendin. Gerçek ödülün sahip oldukların değil, sahip oldukların aracılığıyla harekete geçirilenler olduğunu anladın. Şimdi hesabınız dolacak ama göreviniz taşacak. Cehennem doğru ellerde zenginlikten korkar. Hayatınızın en yoğun mücadelesinin neden finansal alanda olduğunu ve belki de hala olduğunu hiç merak ettiniz mi? Neden tam da işler yolunda giderken bir şey duruyor? Neden yarı yarıya daha fazla kazanmak için iki kat daha fazla çalışmak zorundasınız? Size belki de hiç kimsenin söylemediği bir şey söyleyeceğim. Cehennem parası olanlardan korkmaz. Parasını amaçlı bir şekilde kullanmayı bilenlerden korkar. Siz zengin olmaya çalışan sıradan bir kişi değilsiniz. Bir görevi olan seçilmiş birisiniz. Ve bu yüzden düşman sizi tam da temelden kırmak için bu kadar çok yatırım yaptı. Çünkü hazır olmadan önce erişiminiz olsaydı aldığınız şeyi rekabet etmek, gösteriş yapmak, kaybetmek için kullanabilirdiniz. Ama şimdi kaybettiğini biliyor çünkü hazırsınız. Türkiye'de özellikle Sufi üstadları arasında kadim bir öğreti vardır. Kaosa yönelik gerçek tehdit güç değil.
Cehennem titrer çünkü bilir ki eğer doğru araçlara sahipseniz saraylar inşa etmeyeceksiniz, okullar inşa edeceksiniz. Egoya güvenmeyeceksiniz, şifa projelerine güveneceksiniz. Güç göstermeyeceksiniz, kaderleri özgürleştireceksiniz. Sadece önemli hissetmek istemiyorsunuz. Hayatların yeniden canlandığını görmek istiyorsunuz. Ve bu saf niyet düşman için tehlikelidir. Kendinizden şüphe etmenizi sağlamaya çalıştı. Sizi kıtlık döngülerine atmak için, refah için doğmadığınıza inanmanızı sağlamak için. Ama bunların hepsi kılık değiştirmiş korkuydu. Artık hiçbir şey eksik olmadığında kim olacağınız korkusu. Çünkü eksiklik ortadan kalktığında özünüz parlar. Ve özünüz ünlü olmak istemez, sadık olmak ister. Düşman mali durumunuzu boğarak görevinizi susturmaya çalıştı. Ama cennet seni temellerle destekledi. Ta ki esas olanın değerini anlayana kadar. Şimdi akış özgür. Açgözlükten değil, ruhsal otoriteden dolayı. Artık geri tutulmayacaksın. Artık küçülmeyeceksin. Artık içeriden sabote edilmeyeceksin. Rolünü anladın. Neden doğduğunu biliyorsun. Ve şimdi seni kimse durduramaz.
Tate Buphuru.
Ellerindeki zenginlik birçoklarının elinde kurtuluş olacak. Ve bu yüzden kardeşim, cennetin çoktan serbest bıraktığını cehennem artık geri tutamaz.
Ki tomo lagodi mosi restelo porque la sona kayide.
Hayatında artık sadece kendin için inşa etmek istemediğin bir noktaya geldin. Bunu hissediyorsun, nasıl açıklayacağını bilmesen bile. Bu artık burada olmadığında bile sürecek bir şeye duyulan susuzluktur. Ve tam da o zaman misyonun şekil değiştirmeye başlar. Artık etkilemek için yapılar inşa etmiyorsunuz. Kalıcı bir şey kuruyorsunuz. Türkiye'de miras fikri çok canlı. Bu yüzden yüzyıllar önce inşa edilmiş, hala ayakta duran, hala inançla atan camiler görüyoruz. Nadir taşlarla inşa edildikleri için değil ama ebedi niyetle kuruldukları için. Cennetin şu anda sizinle yaptığı şey bu. Görünmez ama sarsılmaz temeller atıyor. Zihninizde, karakterinizde, değerlerinizde. Bir araba, bir adres, bir statü için hatırlanmayacaksınız. Başlattığınız manevi hareket için hatırlanacaksınız. Hazırladığınız toprak için, ektiğiniz tohumlar için. Gelen para rahatlık sağlamak için değil, ebedi amaçları desteklemek için. Özgürleştiren yolları finanse etmek için. Daha önce sadece uçurumların olduğu yerlerde köprüler inşa etmek için. Bir şey kuruyorsunuz. Ve kurmak coşkudan fazlasını gerektirir. Derinlik gerektirir. Yolculuğunuz bu yüzden çok uzun oldu. Çünkü temeller zaman alır. Çünkü Tanrı sizi bir meteor olmaya çağırmadı. O sizi bir sütun olmaya çağırdı. Sufi geleneğinde şöyle bir karşılığında hiçbir şey beklemeden vereceksin. Alkış aramadan yatırım yapacaksın. Çünkü ruhun çoktan anlamıştır. Temel görünmezdir ama her şeyi ayakta tutar. Çocukların ve çocuklarının çocukları şimdi döşediğin yollarda yürüyecekler. Fedakarlıkla, sadakatle, inançla. Sadece zengin olmuyorsun, manevi bir bölge kuruyorsun, bir vizyon kuruyorsun. Başkalarının devam ettireceği bir kitabın ilk sayfasını yazıyorsun ve bu temel ebedidir. Seçilmiş kişi, onların bitiremediği hikayeyi yazıyorsun. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bu hayatında duyacağın en derin gerçeklerden biri olabilir. Onların başladığını bitiriyorsun. Ebeveynlerin, büyük ebeveynlerin, ataların, sahip oldukları araçlarla savaşan insanlar, daha iyi bir hayat hayal eden ama zamanın, kültürün, korkunun ve kıtlığın sınırlamaları tarafından engellenen insanlar. Senin sahip olduklarına sahip değillerdi ama kendi yollarıyla dua ettiler. Sessizlikle, jestlerle, gözyaşlarıyla dua ettiler. Adını bile bilmedikleri bir şey için haykırdılar ve Tanrı onları duydu.
Türk maneviyatında güçlü bir söz vardır. Bugünün adımları dünün bükülen dizlerinin yankısıdır. Sen yankısın. Sen zamanın testinden geçmiş bir inancın yaşayan devamısın. Sen başkalarının ancak hayal edebildiği şeyi inşa eden elsin. Sen nesiller boyunca kesintiye uğramış bir hikayeyi sonlandıracak isimsin. Ve bunun ışık olduğunu düşünme. Bu onurdur. Bu en saf haliyle amaçtır. Bir zamanlar içinde acı olan şey şifa olacak. Bir zamanlar içinde sessizlik olan şey ses olacak. Bir zamanlar içinde sınır olan şey genişleme olacak. Sen sadece hayatta iyi gidiyorsun. Soyunun hikayesinin sonunu yeniden yazıyorsun. Acı, sefalet ve reddedilme döngülerine yer olmayan yeni bir anlatı yaratıyorsunuz. Siz dönüm noktasısınız ve bu sorumluluğun şans eseri geldiğini düşünmeyin. Birçok kişinin katlanamadığı şeye katlandığınız için geldi. Karanlıkta sadık olduğunuz için geldi. Yer çöktüğünde bile evet dediğiniz için geldi. Ve şimdi gökyüzü atalarınızın tutamadığı araçları ellerinize koyuyor. Zaman, berraklık, kaynaklar, yön, size öğrettikleri inanca ve sahip olamayacakları vizyona sahipsiniz. Şekillendirdikleri kalbe ve asla sahip olamadıkları erişime sahipsiniz. Ve en önemlisi, tüm bunları amaçlı bir yaşamla onurlandırma şansınız var. Sufi geleneğinde söylenmesi gereken son bir ders vardır. Görev, isimden daha büyüktür. İnşa ettiğiniz
her şeyi değiştiren. Evet, bitirmeden önce bir nefes daha alın. Bir an için gözlerinizi kapatın ve hissedin. Kendi hikayenizin ağırlığını hissedin. Şu ana kadar yürüdüğünüz yolu hissedin. Her gözyaşını, her vazgeçişi, küçük görünen her yeni başlangıcı hissedin. Ama gökyüzünün karşısında muazzamdı. Sadece kazanan biri değilsiniz. Hiçbir şey anlam ifade etmediğinde bile sadık olan birisiniz. Ve böylece geçiş zamanı geldi. Arkanızda kurtulanın derisini bırakıyorsunuz ve inşaatçının mantosunu üstleniyorsunuz. Yenileyenin, seçilmiş olanın. Bu video sadece içerik değildi, bir çağrıydı. Ve şimdi söylenen her şeyle birlikte iki seçeneğiniz var. Ya her zamanki gibi devam edersiniz, hayatın geçmesini beklersiniz ya da ayağa kalkıp şöyle dersiniz: Bu yeniden yapılanma benimle başlıyor. İhtiyacınız olan her şeye zaten sahipsiniz.
Sen birinin duasının sonucusun. Sen yeni bir dönemin temelisin. Sen göklerin kadim haykırışlara cevap vereceği kanalsın. Yani artık mesele seninle ilgili değil. Mesele senin sayende kimin daha iyi yaşayacağı. Mesele miras. Mesele sonsuzluk. Bunu sessizce söyle ya da sadece ruhunda "Tanrım, cevap olmayı kabul ediyorum." Ve bundan, evet, gelecek olan farklı olacak. Zenginlik gelsin ama bilgelikle. Etki büyüsün ama alçak gönüllülükle. Etki yayılsın ama amaçla. Ve asla unutma. Sadece almak için ayrılmadın. Serbest bırakmak için meshedildin. Kurmak için, tarihi değiştirmek için. Sadece zengin olmuyorsun. Ebedi bir miras yaratıyorsun. Ve cennet zaten senin sayende hareket ediyor.